Öyle.
Şimdi gelelim kritik soruya. Dez diyet programını kimler uygulayabilir, kimler uygulayamaz diye bir soru sormak istiyorum. Çünkü genel olarak insanlarda tansiyon problemi var, kalp problemi var, şeker, diyet, e, diyabet problemi var. Bunlar dez diyet programını uygulamaya engel midir? Yoksa bu tür rahatsızlıkları, kronik hastalıkları olan kişiler de bu programı uygulayabilir mi?
Şimdi zaten e, sizin saydığınız hastalıkların genelde metabolik sendrom olarak geçen, yani kilo aldıkça gelen hastalıklar.
Evet. Hı hı.
İşte obez, tansiyon, yağ değerlerinin yükselmesi, kolesterol, trigliserit vesaire.
Evet, evet.
Bunlar zaten kiloyla gelmiş olan hastalıklar oluyor.
Hı hı.
Şimdi tam tersi, kilo verdiği zaman kişi bu hastalıklar da gidiyor.
Peki kolesterolünde de düşme olabilir mi?
Tabii ki, tabii ki hatta karaciğer yağlanmasında çoğunlukta olan bir durum.
Çünkü evet.
Bu bile e, kullandığı zaman gidiyor. Yani şuna geleceğim. Bu hastalarda muhakkak kullanması gereken bir e, ürün. Hmm. Bizzat çünkü genelde kiloyla gelen hastalıklar kiloyla da gitmesi lazım. Kilo vermenin de tek bir ciddi bir e, kanıtlı şekilde senelerce uygulanmış olan bir program var. O da D E S programımız.
Evet.
Yani bunun arkasında bizzat ben de varım.
Evet.
Benim haricimde de bir özel bir çalışma heyeti de var.
Ekip var sizin arkanızda tabii.
Ekip var ve bilimsel ekip var.
Hı hı.
Bundan dolayı da zaten gerçekten bir faydalı bir tedavi yöntemi bu.
Evet. Ee, o zaman bütün bu rahatsızlıkları olan, kronik rahatsızlıkları olan kalp hastaları, şeker hastaları, diyabet hastaları, tansiyon hastaları dez diyet programını çok rahatlıkla kullanabilecek.